Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva şimdi balık tutuyor ama ona bir kötü haberim var. Üzgünüm, gitmemiz gerekiyor artık Eva. Artık onu toplaman gerekiyor ve gitmemiz gerekiyor. Hava çok karardı. Eve gitmemiz gerekiyor. Bakar mısınız? Güneş battı. Burada mahsur kalırız Eva. Hemen gitmemiz lazım. Oltanı toplamalısın. Ne yapıyorsun? Ne balığı tutuyorsun? Hamsi tutuyormuş bir de. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben tekneyi çalıştıracağım arkadaşlar. Sonra tekneyle evimize doğru gideceğiz. Tamam mı Evacığım? Çünkü artık eve gitmemiz gerekiyor. Çok geç oldu saat. Anlaştık mı? Yumruk var mı?
Ana baba paketi kayboldu.
Yumruk da yok. Ne? Bunun paketi mi? Onun çantası vardı ya, ben sana bulurum. Neyse, sen olmazsa bununla balık tutarsın. Olur mu? Ama balık tutmalık da zamanımız kalmadı. Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi gidiyoruz. Uf, Tanju da ne kadar uzak. Oh, ta nereye gönderdi? Gördünüz mü? Arkadaşlar şunlar bize batmasın. Şöyle köşeye koyalım. Siz balık bunları oltalarınızı toplamıyorsanız ben sizi götürüyorum artık.
Dolar.
Dolaşmamış bak, toplamışsın işte, gördün mü? Ucuna kadar gelmiş. Ver bana oltanı. Ver bakalım oltanı. Şuraya takalım.
Anne nasıl açacağım? İpini.
Açmayacaksın kızım, orada duracak.
Anne ipini aç.
Ne ipi açmaz, artık gidiyoruz.
Hayır ipini aç.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle
İnşallah bozulmamıştır teknemiz, biliyor musun? İpini açma, babanınkine dolanır. Öyle kalsın.
Hayır.
Eva, teknenin aküsü bitmiş olabilir mi? Çünkü bir şeyi açık unutmuşuz. Bak. Bak, balık bulucuyu açık unutmuşuz. Hii, akü bittiyse burada kaldık. Yedek akümüz var mı? Eva, yedek akü var mı? Eyvah eyvah. Yedek akü kesin yok. Burada kalmamız gerekirse ne yapacağız? Dur onları açma, ne yapıyorsun şaşkın? Ay arkadaşlar ya. Ne yapacağız ya burada kalırsak? Bir çık oradan bakayım tekne çalışıyor mu? Bir çık oradan tekne çalışıyor mu diye bakayım.
Çalışmıyor.
Dur ben bir çalıştırmaya çalışacağım. Çık bakayım oradan. Bir şey yapıyor Tanju şu anda. Aküsünü mü kontrol ediyor acaba? Dur bakalım anneciğim, dur. Baban yapmaya çalışıyor. Şimdi çalıştıracağız arkadaşlar. İnşallah çalışır, eve gideriz. Yoksa karanlık. Burada yemek alabileceğimiz hiçbir yer yok. Deniz marketlerde yok. Çünkü artık kış oldu. O yüzden sadece balık tutup yiyebiliriz herhalde. Ya da buzdolabımızda bir şey varsa onlardan yapıp yiyebiliriz. Bakacağız. Bakalım, gel bakalım. Marşa bir basalım. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Şurası mı marş? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Eva. Çeviriyorum. Hazır mısın? Ay. Aa, çalışmıyor. Hii. Sen de yapar mısın bir? Bir yapar mısın? Şu motora bakacağım. Çalışacak mı? Evet Eva, gerçekten burada kaldık galiba.
Motor çalışmıyor. Arkadaşlar çalışmıyor. Bir kere daha deneyin. Hii, bozuldu. Eva burada kaldık.
Şaka mı yaptın?
Ne şakası kızım, burada kaldık.
Baba şaka mı yaptın?
Ne şakası, kaldık burada. Tanju balık var mı? Aç kalacağız yoksa.
Baba şaka mı yapıyorsun?
Ne şakası kızım?
Baba.
Burada kaldık vallahi. Hii, ne yapacağız? Hadi gel yemek hazırlayalım. Ocak var mı?
Anne.
Eva ocak var mı? Çabuk yemek hazırlamamız gerekiyor. <laughs> Eva diyor ki şaka mı yapıyorsunuz diyor.
Anne. Baba şaka mı yaptın?
Ne şakası ya? Ne şakası? Hadi gel gel yemek hazırlayalım.
Baba gerçekten mi?
Eva yemek hazırlamamız gerekiyor gerçekten.
Baba gerçekten mi gidemiyorum?
Gidemiyoruz bak kaldık burada.
Bilmiyorum, yarın kurtarır inşallah.
Kim bizi kurtarır?
Sinan.
Sinan abi gelir mi bizi kurtarmaya? Ya uçaklara in kalk diye izin veriyorsa?
Sinan'ı arar baba.
Ya Sinan abi bizi kurtar deriz ona, tamam mı? Hadi o zaman şimdi karnımızı doyuralım.
Baba gerçekten mi gidemiyorum?
Gerçekten çalışmıyor anneciğim, görmüyor musun? Çalışmıyor. Hadi bir şeyler hazırlayalım. Şuradan yemek hazırlayalım.
Bana yardım
Çalışmıyor anneciğim ya. Şuradan ışığımızı bir açalım. Arkadaşlar ay bir sesi geldi. Kaldık vallahi burada. Manzaramız da şöyle bakın. Ay korkunç. Arkadaşlar yemek yiyeceğiz şimdi. Eva bir şey söyleyeceğim. Çok bir seçeneğimiz yok. Umarım yersin. Sadece makarnamız var, nugget'ımız var, o kadar. Sen hazırlayacaksın, tamam mı?
Olur.
Kızartır mısın nugget'ları?
Evet. Ben de pide yaparım size.
Ya şakacıktan pizzalar bizi doyurur mu ya?
Bak bu gerçek.
Onlar doyursa doyursa senin Cicciobello'nu doyurur. Allah Allah, bunu doyurur anca. Bizi nasıl doyursun? Hey yolda kaldık, teknede kaldık. Of, yemek hazırlayalım. Eva ne yapıyorsun acaba anneciğim? Ya anneciğim ya, bu bizim karnımızı doyurmaz doyurmaz.
Doyurur.
Anneciğim bu patatesler yeniliyor mu? Al ye bir ısır bir bakayım. Vallahi da ısırıyor. Yenmiyor işte, görmüyor musun kızım? Bırak bırak, bunu Cicciobello için getirdim. Cicciobello mudur nedir, onun için getirdim. Allah Allah. Şimdi gerçekten kendimize makarna ısıtıp yiyeceğiz. Karnımız çok aç. <laughs> Kaldık vallahi burada. Birinin bizi gelip kurtarmasını beklememiz gerekiyor. Değil mi Eva?
Sinan kurtarır.
Sinan abi bizi kurtarır. Help Sinan abi, help deriz, bizi kurtarır Sinan abi. Tanju Eva'nın oltasını buraya bağladı. Tüm oltalarımız, 3 tane oltamız var. Biri orada, biri burada, biri burada. İçeride de bir tane var mı? İçeride de bir tane oltamız olabilir.
Bitirdim patatesimi.
Şimdi baban ocağımızı çıkartıyor. Yemek ısıtıp yiyeceğiz.
Ya bir dakika.
Arkadaşlar Eva burada pizza oynadığı için Tanju yemeklerimizi nerede yapacak?
Hayır. Hayır bu gerçek pizza.
Ha, Eva bize burada gerçek pizza yapıyor karnımız doysun diye.
Bunlar bir...
Tanju da burada yapacak ya.
Evet.
İyice şaşırdık valla. Neyse karnımızın acil doyması gerekiyor çünkü ben çok açım. Sen de aç mısın?
Burada kaldık.
Bayağı açım, tamam.
Burada kaldık bize.
Evet burada kaldık arkadaşlar, bakar mısınız? Gizli saklı bir adada kaldık. Yanımızdan bir tane bir insan geçmiyor.
Akşam akşam burada ne kalacağız?
Ne yaptık anneciğim, akşam akşam mı kaldık?
Evet.
Vallahi akşam akşam burada kaldık ya.
Durduk.
Aç kalacaktık az kalsın.
Kaldık.
Allah'tan yanımıza yemek almışız ya.
Ben de yemek yaptım ben.
Sen de yap da karnımız bir güzel doysun kızım. Arkadaşlar Eva ile Tanju anlaştı. Karnımızı doyurmak için makarnamızı yapıyorlar.
Baba orada benim Mı?
Evet, yemeklerine basma Eva'nın. Biz onları yiyeceğiz daha. Bununla karnımız doymaz. Eva güzel karıştır. Anneciğim makarnalar yerlere düşüyor hep. Düzgün karıştır. Yiyeceğiz şimdi biz onları arkadaşlar. Eva ya dur, biz de açız ya. Biz de yiyeceğiz. Bak ağzından düştü, gördün mü? Ağzına bile koyamadı yani. Şaşkın ya, şaşkın. Bu makarnaları denizin içine atarsak belki balık gelir. O gelen balıkları da biz tutarız. Olur mu? Yaşasın. Arkadaşlar yemeğimizi yerken akşam oldu. Bakar mısınız, her yer karanlık. Denizin ortasında kaldık. Allah'tan yemeğimiz vardı da karnımız doydu. Tanju'm o tarafta ışık var mı denizde?
Var ufak.
Teknenin açık ışığı. Bakar mısınız ya şuraya? Bakar mısınız? Resmen denizin ortasındayız arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi uyuyacağız ve yarın bize birisinin yardım etmesini bekleyeceğiz. Ama Eva nerede? Çok da bir yere gitmiş olamaz. Nerede olacak? Tabii ki de gizli odasına girmiştir. Bir bakalım şuraya. Eva'nın gizli odasında. Neredesin Eva? Eva neredesin? Anneciğim ya, kameraya da gözükmüyorsun. Allah Allah. Arkadaşlar sabaha kadar burada kalacağız değil mi Eva? Çünkü teknemiz çalışmadı. Kim yardım edecek bize? Birisi sabah yardım eder. <laughs> Birisi artık yardım eder arkadaşlar. Siz de yardım etmek istiyorsanız Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı da yazın. Aa, ne yapıyor? <laughs> Hoşçakalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle pateni yapacağım.
Evet arkadaşlar, Eva ile buz pateni yapmaya geldik. Biliyorsunuz İstanbul'a geldik. Valizimiz filan Eva'nın dayısının arabasında.
Ama annem pateni bilmiyor, o yüzden ben öğrettim.
Evet, ben bilmiyorum gerçekten. Buz pateni bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz Eva'yla.
Ben biliyorum.
Yürüyelim bakalım neredeymiş bu buz pateni.
Ben biliyorum, sana öğret.
Biraz uzağa park ettik. Kilitleyebildik mi bir kontrol edelim. Tamam. Eva daha önce yaptı, ben ilk defa yapıyorum. Gel yolun karşısına geçelim, parkın olduğu tarafa. Bu taraftan elimi tut. Suya basmadan atla bakalım. Hoppa, süpersin. Araba da gelmiyor. Gel geçelim, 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 geçelim. Şurada bisiklet yolu var. Bisiklet gelmiyorken buradan da geçelim. Çok merak ediyorum. Ben düşer miyim acaba?
Anne evet.
Ben daha önce bir kere yaptım. Ama çok eskiden de.
Ben de bir kere.
Ama paten yapmaya denerken düşüyordum az kalsın. Patenle zorlanmıştım yani. Bayağı zormuş.
Ama ben hiç zorlanmadım.
Eva hepsini yapıyor. Herkes buz festivaline gidiyor galiba.
Ne olacak? Mutluyum.
Şurada da parklar falan var.
Anne sen...
Az kaldı. Biraz ileride şu Kalamış Festivali Evacığım. Çok az kaldı. Heyecanlı mısın?
Evet.
Süper. Hemen gidelim o zaman.
Anne, ama ben bir şey...
Rap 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 gidiyoruz. Buradan giriyoruz.
Sen çocuk
Biz Fethiye'ye taşındığımızdan beri sürekli Kalamış Buz Festivali oluyor arkadaşlar. Biz hiç gelememiştik Eva ile. İlk defa Buz Festivali'ne geliyoruz. Şu anda girelim bakalım nasılmış.
Ama ben çok eskiden de gelmiştim.
Burada mini standlar var.
Yine geldim.
Buna gelmemiştik. Buz Festivali'ne gelmemiştik anneciğim. Ay çok güzel standlar kurmuşlar. Bakar mısınız karavanlara filan.
Bak şöyle bir tane gelmiştik. Orası neredeydi?
O bir AVM'nin içindeydi buz pateni.
Onun adı neydi? Onun adı neydi?
Hatırlayamıyorum onun adını çok. Ay çok güzel olmuş. Burası var ya, akşam da çok güzel olur Eva.
Evet.
Akşam ışıklandırması çok güzel olur.
Bak şu ben görünüyor.
Orası mı? Hadi gidip girelim. Yaşasın. Tatlı tatlı standlar. Burada botlarla kayma alanı yapmışlar arkadaşlar. Bir de buz pateni alanı yapmışlar.
Ama ilk biz bu pateni
İkisi ayrı ayrı yerde. Evet, önce buz patenine gidiyoruz. Sonra da belki kayarız. Kızaklı şeylerle, botlarla kayarız.
bunu
Bak kayanlar var. Aa, ben kayamıyorum. Nasıl olacak acaba ya?
ben öğretirim.
Girince biraz tuhaf gelecek bana.
Beni izleyerek yapıyorum. Böyle böyle.
Sen bana gösterirsin, tamam mı? Sen özel ders almıştın.
Bak böyle böyle.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel yapmışlar buraları.
Normal paten gibi bak.
Normal paten de kullanamıyorum ki ben. Sen kullanabiliyorsun.
Böyle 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 böyle.
Gişe buradaymış.
Dın
Dındın, heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım. Çak bir yumruk.
dın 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 dın.
Evet, kredi kartıyla. Çak yumruk. Yumruk seni bekliyor. Sana yumruk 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 yumruk. Şimdi gidiyoruz Eva ile giriş yapacağız. Patenlerimizi giyeceğiz. Sanırım buradan giriliyor Eva. Gel bir bakalım. Eva zıplaya zıplaya gidiyor arkadaşlar. Gel bakalım. Buradan yok. Burası izleme alanıymış. Gel. Bizim patenimizi giymemiz gerekiyor.
Ben
Paten yerini bulalım. Buradan mı giriyoruz?
sen de yap.
Gel bakalım. Evet, ben yapacağım zaten. Mesela dedim.
Sen
Gel bakalım. Hop. Buyurun Prenses Hanım. Oo, buradakiler çok renkliymiş. Merhaba. Yaptık. Gel bakalım. Oo, Eva şunlara bak. Çok güzel gözüküyor. Bakalım sana hangi renk? Turuncu var mı 26'da? Yok galiba. Eva beyaz var. 28'de varmış. Bunlar senin olacak.
ben
Benimkisi de 36.
giyinerim ben.
Tamam, bana turuncu mu gelecek acaba? Bakalım ne renk denk gelecek. Bana turuncu denk geldi. Senin sevdiğin renk bana denk geldi.
Şimdi buraya kalmış.
Gel bakalım. O renk mi almıştın? Gel bir yere oturalım.
Evet. Şey.
Şurada bir 52 numara buldum ama buraya koyabiliriz Evacığım. Önce ayakkabını çıkartıyorsun. Patenini giyiyorsun.
Anne ben
Nasıl yürüyeceğiz buradan oraya doğru? Bunun üstüne yürüyebiliyor musun sen? Ben ilk defa... Ay arkadaşlar çok korkuyorum. Sen korkuyor musun? Onu niye çıkartıyorsun? Giymen lazım tekrar. Birazdan giymen lazım dışarıdayken. Tamam mı? Gel bakalım, abi yardım ediyor. Hop, ben de giyeyim bakalım nasıl giyiliyormuş. Eva şık şık diye alışık zaten, giyiyor hemen.
Bir şey mi var? Aa, giyemiyorum. Bu ne böyle? Aa, Eva hazır bile. Yürünüyor mu öyle? Neyse en azından az korkuyorum. Şuraya. 52 numaralıya ayakkabını koy bakalım. Eva'ya bakın ya. Eva ama montunu da giymen gerekecek ona göre. Giymeyeceğim diye bir şey yok. Orası buz çok soğuk. Orası buz çok soğuk.
Ay.
Olmaz anneciğim, bak ben de montumu çıkartmıyorum. Eva kask takıyor şu an. <laughs> Eva hazır mısın? Bakayım kaskına çok yakışmış. Hadi gel bakalım. Evet beni götür bakalım sen. Nereye doğru gidiyoruz? O evet bir kere kullanmıştı. Paten de kullanıyor. Diyor zaten elini tutacağım senin diyor, korkma. <laughs> Kolay gelsin, teşekkür ederiz. Sağ olun. Eva gidiyor buradan buradan. <laughs> Eva gezmeye alıştı galiba. Gel bakalım. Ay elimi tut, düşeceğim sanki. Aa çok korkuyorum.
Anne bir şey.
Bir şey söyleyeceğim, ben hiç kendimi hazır hissetmiyorum buna. Abi yardımcı olacak galiba.
Sağlam tutunarak devam ediyoruz.
Eva.
Gel. Eva.
Gel bakalım.
Buradan tutunarak devam ediyoruz. El ele tutuşmuyoruz.
Şuradan.
Gel. Sen kaymayı biliyor musun?
Şuradan tutunuyormuşuz. Evet.
Tamam, kay bakayım be.
Aa, ben bunu bir kapatayım önce.
Gel buradan böyle devam edelim.
Tam düşecek gibi olduğu zaman iki elini böyle tutuyorsun, tamam mı?
Abi Eva'ya öğretiyor arkadaşlar. Senin öğretmenin de öğretmişti. Böyle mi dengede duruyoruz? Tamam git bakayım, peşinden geliyorum senin.
Anlaştık. Çak bakalım.
Çak bakalım abiye, süper.
Hadi.
Aa, ben tutunayım en iyisi. Çok zor. Aa! Nasıl duruyor abiler ayakta ya? Bakalım düşen var mı? Hiç düşen yok. İlk düşen ben olacağım burada. Aa, devam etmen lazım yoksa çarpışacağız. Eva'ya bakın, Eva elini bıraktı gidiyor. Eva nereye gidiyorsun beni bırakıp?
Dur.
Abi seni gezdirecek galiba. Elif Sinem gibi yapacak abi sana.
Git hadi.
Oo. Aa, Eva güzel yapıyor.
Bu ne böyle Erfa?
<laughs> Eva süpersin. Aa! Eva'yı çekerken düz bile duramıyorum. Çekerken düşeceğim şimdi.
Yardım edeyim size.
<laughs> Tamam, sağ olun.
Sor sor. Şöyle düz mü çekeyim böyle?
Yok yeter.
Tamam ben de.
Sağ ol.
I wanna sing and shout and let it all out and sing and shout and let it out. We saying oh, oh, we saying oh.
Arkadaşlar Eva beni bıraktı gidiyor ya. Bu kız iyi gidiyor. Ben ne yapacağım? Ben burada böyle tutuna tutuna gitmeye çalışıyorum. Eva'ya bakar mısınız? Abi artistik hareketler yapıyor. Eva da peşinden gidiyor. Vallahi ben de, bana bir de kulağıma diyor ki dengeni kaybedersen diyor. Ay düşeceğim şimdi. Dizini kır diyor Eva. Çok korkunç. Ay, böyle buradan da tutunuyorum. Böyle gidiyorum.
Neyse biraz bıraktım elimi. Biraz daha iyi. Şu an elimi bıraktım bakın. Ay ay. Neyse bırakayım da rahat rahat kayayım ya arkadaşlar. Deneyeyim yani. Eva ya. Eva beni bırakıp bırakıp gidiyor. Aa, kar yağıyor Eva. Yaşasın kar yağıyor. Aa, burada hızlandım. Nasıl hızlandım? Ama elimi tutma. Sen ortaya doğru gidebiliyor musun? Bakalım Eva ortaya doğru gidebilecek mi arkadaşlar? Eva beni bıraktı, nerelere gidiyor? Süpersin Eva ya. Woohoo, süpersin.
Kakladı.
Bilmem, bana vermediler. Hadi bir daha git bakalım şuraya doğru. Eva'yı izleyeyim. Biz burada tüm yetişkinler düşerken Eva burada kayıyor, bir şeyler yapıyor ya. Kar geldi biraz önce Eva'ya. Kar yine yağar mı acaba? Abi bak nasıl geliyor. Kar yine yağar mı acaba? Oo, kar geliyor, koş. Koş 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 arkadaşlar, kar yağıyor şu anda. Eva hadi karları yakala. Eva karları yakalamaya gitti arkadaşlar. Bakar mısınız? Karlar yağıyor. Eva'nın üstüne kar yağıyor. Ay kaskı çıktı. Gel gel alayım kaskını. Aha, bana da geliyor karlar. Çok güzel.
Yine bir şekilde.
Gel. Yine çıktı ya. Eva şurada bir tur daha atsın. Ay ben kendi kendime gidiyorum vallahi arkadaşlar. Birazcık ortaya doğru gelebildim böyle azıcık ama. Bakın şurada tutunamıyorum ama azıcık da olsa uzaklaşabildim. Azıcık alıştım sayılır. Biraz da böyle kendi kendime gidiyorum. Paytak ördek gibi gidiyorum. Eva bakın hemen kendini toparlayabiliyor. Kar buldu kendine. Onu mu alacaksın buzları? <laughs> Elin donacak. Buradan da kayalım mı seninle? Buzdan da kayalım mı botlarla? Tamam, birazdan da oradan kayarız. Hadi bakalım Eva ile biraz daha bir tur daha atalım şuradan. Son 5 dakika kalmış, çıkışa gideceğiz şimdi arkadaşlar. Bakar mısınız, ışıklı ışıklı her yer. Çok güzel burası. Abi daha demin Eva'yı o kadar güzel kaydırdı ki size anlatamam. Kucağına aldı Eva'yı. Ay hızlı hızlı gezdirdi. Ben yine düşecektim Eva az kalsın. Ah! Tam düşerken elimi tutarsan seni düşürürüm diye korkuyorum. Yoksa senin elini tutmayı çok isterim. Ama neyse ki ben de hiç düşmeden atlatacağım gibi galiba. Hiç düşmeden atlatacağım gibi. Ya snowboard yapıyoruz, bunu yapamıyoruz ya. Hadi bakalım. Aa, çok korkunç. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunu da birkaç kere denesem bence ben de yaparım. Eva kayınca ben de deneseydim keşke. Keşke özel ders alsaydık. O zaman belki daha rahat yapardık. Aa! Seansımız bitti. 45 değil 52. Onun yanındaki 5 ve 2. Gel bul. 5 ve 2. Evet. 52. Ne yapalım? Önce şu Eva şu montunu bir alalım. Gerçekten monta ihtiyaç yokmuş ya. Ben bile yani terledim. Normalde girerken çok üşüyordum. Terledim arkadaşlar. Eva'nın Elsa'lı botlarını alalım. Gel bebeğim. Ne yapıyorsun sen? Burada mı yapmaya devam ediyorsun?
Kayıyorum.
<laughs> Eva buz patenine burada devam ediyor arkadaşlar. Ben de ayakkabımı alayım. Eva doyamadın mı? Doyamadın mı anneciğim? İçeride ablalar abiler uçak gibi kullanıyor valla patenlerini. Biz de böyle böyle yürüyoruz. Son anda birazcık daha alıştım aslında. Bir tur daha atsam daha iyi olabilir ama tekrar bir tur daha atmak <laughs> istemiyorum şu an. Hop. Açalım patenlerimizi. Onu da açalım. Hoppa. Çıkartalım. Hadi anneciğim sen de çıkart patenini, kaskını.
Ben doyamıyorum.
Doyamadın mı? <laughs> Çok tatlısın. Kaskını da çıkartalım. Hoppa. Çok güzel miydi? Bence çok güzel yaptın. Seni tebrik ederim. Kasklar buraya. Abi Eva'nın kaskını bıraktı galiba. Patenler buraya. Teşekkür ederiz. Şöyle bırakıyorum. Kolay gelsin. Gel anneciğim, montunu dışarıda giymemiz gerekecek. Birazdan mı giyersin? Arkadaşlar çok keyifliydi ya. Çok eğlendik. Buz pateninden çıktık. Şimdi botla kaymaya gidiyoruz arkadaşlar.
Çok kayacağım.
Botla mı?
Evet.
Tamam. Eva geçiyor şimdi. Buradan abi yardımcı olacak. Eva zıplaya zıplaya gidiyor valla. 3 hakkı varmış Eva'nın. Şimdi abi botla Eva'ya yardım ediyor. Yukarı çıkartıyor. Ondan sonra Eva oradan böyle aşağı doğru kayacak. Eva şu an bota oturdu ve geliyor. Abi gönderiyor şu anda arkadaşlar. Eva süpersin ya. Bu kız nasıl böyle cesaret acaba? Bu cesaret fazla değil mi? Değil mi fazla?
Evet.
Çok iyiydin ya. Nasıldı?
Güzel.
Süpersin. Hadi gel bir daha. Koş abinin yanına. Buyurun. Bay bay. <laughs> Eva koşa koşa gidiyor arkadaşlar. Uçak gibi geldi ya oradan. Yanından mı çekseydim ben de acaba abinin o Eva'yı ittiği anı mı çekseydim, ne yapsaydım? Çok eğlenceli gözüküyor gerçekten. Bunu ben yapmadım. Şimdi yapmaya çalıştım ama arkadaşlar ne kadar zormuş ya. İnanılmaz zormuş gerçekten. Geliyor şimdi Eva. Yaklaşalım bir. Bota oturdu. Hop abi gönderiyor. Eva çok mutlu gözüküyor. Döne döne geliyor vallahi. Anneciğim süpersin ya. Son bir hak kaldı. Güzel mi?
Evet.
Süper. Hadi koş yukarıya.